Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Can, Alas ve Batuhan ile Fortnite oynuyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Vay canına. Vay canına. Vay canına. Vay canına.
<laughs>
<laughs>
Ne kadar garip. Vay canına.
Vallahi.
Bizim konforumuz var.
Yok ya. Ya konforlu kulübüne çok adam atlıyor.
Ama herkes oğlum herkes farklı bir yere işaret etti.
Aa,
<laughs> Aynen.
Havalanında N P C'ler var. Havalanında N P C'ler var.
Neyse. Nereye atlıyorum biliyor musunuz?
Konfor, konforlu konforlu güzel video çıkar konforlu.
Ya tamam ya he. Ya oğlum video çıkart e, video çıkartarken ölmeyelim de yani.
Vallahi
<laughs>
Bak Batuhan şahidim, biz geçen Batuhan'la konforlu temizledik.
kendi canımızı
Geçen Batuhan'la konforlu temizledik. Batuhan şahidim.
Ee, oğlum bu dörtlü dörtlü.
Arap sabunuyla mı yoksa farklı bir sabunla mı temizlediniz?
Ya başlatma.
<laughs> Oh, Can attı gol oldu.
Caner, e, Caner espri anlayışından
Can attı gol oldu.
mükemmel. Caner'in yüzde bir milyar espri anlayışı.
Ha, onu ben alacaktım. Al al.
Oy!
Beleşçi al.
Mavi arayı aldım. Oğlum niye herkes buraya geldi lan?
Bana ne? Ne bileyim en büyük bir en büyük bu ya. Biraz bir mantık yürütsen aslında her şey çok kolay.
Oo, mor leveli buldum. Mor leveli buldum.
Bana sal, bana sal, bana sal.
Oldu. Verir miyim ama?
Oğlum benim silahım yok.
Gel burada tabanca var.
Benim de yok. Benim de yok.
He, tabanca.
Armor isteyen, armor isteyen.
Yok.
Yok.
Mini shield var bir tane.
Sana bir şey yok.
Oğlum siz aynı yerde misiniz siz?
Anladın mı? You understand me?
Bok.
He?
Oğlum bana silah lazım acil.
Gel gel. Mavi araya var.
Nerede arı? Heh, iyi güzel.
Söyledim yani.
Taarruz tüfeği
Oğlum.
Oo, elli ise buldum.
güzel.
Oğlum benim neden her gittiğim yerde buldum içinde?
Bir sürü mermim var. Ama şeyim yok.
Bana biraz pompik mermisi lazım.
Lan oğlum.
Oğlum ben hiç kalkan bulamadım.
Ha ha ha. Gel bir şey var. Bir şey ver. Vereyim. Oğlum silah lazım bana ya. Ama ben onu almadım mı?
Medkit var. Adam.
Oğlum ya.
Kayboldu.
Adam var burada. Vurdum.
Rudu benim, Rudu benim. Nereden söylüyor?
Ben öldürdüm.
Ya kim çaldı onu? Fatih çalmasaydın be kanka.
Kanka çağırdım.
Çalma be kanka. Nerede lan adam?
Yok kanka ya.
Nerede lan adam?
Bir tane medkit var bende bu arada.
Aa kit var.
Nerede oğlum adam? Yalnız mermim yok.
Bende bu arada iki tane medkit var.
Bana, bana pompalı lazım. Bana pompalı mermisi lazım. Atabilecek.
Elimdeki silah var mı? Elimdeki.
Bende var aynısından.
Bende kırk dört tane var.
Bana... Oo!
Ama atmayacağım.
Bana pompalı mermisi verin.
Hayır.
Vermeyen şerefsiz.
Oğlum videodayım, videodayım.
Benim on iki tane var.
Videodayım lan, küfür etme.
Bana ne? Bana ne?
Fatih dur şunu alabilir miyim?
Oğlum biri bana şey versin.
Sherlock.
Pompalı mermisi versin. Sıfır tane var.
Sherlock'sun kanka.
Sıfır tane var.
Eğer ben Sherlock'sam sen de Sherlock'sun.
Ya oğlum ver şunu. Sana ee, mor leveli veririm.
Bana mı?
Fatih Levyeli sevmez.
Nah veririm.
Yo, severim.
Ama vermem.
Hayır. O, o şey mi? Yani keskin nişancı mı yoksa pompalı mı?
Pompalı.
Yok.
Aa adam.
Dedim.
Çalmayın. Vallahi çalarım. Çalanı çalarım. Oha! Oo, bismillah.
Aferin. Arkadaşlar her, herkes bir arası alkışlayabilir mi?
Oğlum.
İçten. Lütfen. En içten bir alkışlayalım arkadaşımız.
Resmen üç kişi geldi.
Şurada.
Bak bu diğer takım arkadaşı. Bu diğer takım arkadaşı. Oğlum pompalı bulsana Fatih.
Tamam oğlum aklımda.
Fatih çal çal Fatih çal. Fatih çal Fatih çal.
Oğlum adam
Ya bir git.
Fatih arkanda Fatih arkanda Fatih arkanda.
burada.
Fatih üstünde.
Ha oğlum. Adam yok adam.
Oğlum üstünde.
Üstünde ne adam yok? Adam yok adam yok.
<laughs>
Adam yok adam. Yok adam yok adam kitabı yok.
<laughs>
Aa Fatih adam adam aa adam yok yok bak adam yok adam yok Fatih adam yok adam yok Fatih.
Ya bir git sen de.
Fatih adam yok Fatih.
Canımı dört beş yaptı.
Fatih Fatih adam yok Fatih.
Oğlum bir dakika.
Merak etme adam yok.
Fato.
Adam yok Fatih merak etme sen.
Ya bir git.
Fatih bana yardım et. Fatih çabuk beni dirilt.
Abi dur.
Lan bak ben öldüm.
Abi dur dur. Lan oğlum yapım yok ya.
Ee, Fatih edit aç edit editle editle şeyi edit.
İşte bu. Allah bir canla kurtuldum.
Benim kartımı alın benim kartımı alın öleceğim.
Benim de kartımı alın.
Be,
Batuhan çabuk.
Abi ben alamam şu anda.
benim silahım nerede?
Benim de halime bak.
Heh. Oğlum benim kartımı alsanıza. Ya.
Alo.
Aras. Aras nerede?
Abi e, hocanın e, lan.
Araç gruptan ayrıldı.
Ya. Oğlum niye ayırıyorsun Aras ya?
Gel Can sen de.
Batu, bana silah lazım.
Git sen de loot'unu toplayabilirsin. Can.
Sağ ol.
Kan bende tabanca var. Yani.
Tamam. Aa, dur.
İster misin?
Oha mor şey var lan. Ha sen aldın. Aa şey var, ben bunu alırım.
Arkadaşlar tarih yazdım yani. Buna bir on beş bin like gelir abi.
Evet vallahi.
<laughs>
He, on beş bin like da biraz uçmuş.
Yani.
Ben met basıyorum.
Oo. Benim.
Al onu Fato, hak ettin. Bu arada bana levyeli mermisi bir de şey bir taarruz tüfeği mermisi verebilir misiniz? Bir de Batu.
Taarruz tüfeği mermisi gel.
Gel gel vereyim.
Gel gel.
Ben kullanmıyorum mesela. Al.
Şş, gel.
Anne sen merak etme,
Can.
beş yüz yetmiş dokuz tane attım Can.
arkasını bitirdim sana kitapları yaptım daha yeni başladım.
beş yüz yetmiş dokuz tane attım.
Can al şunu kanka.
Ha? Yani birazını yaptım, biraz da kitap.
İyi oldu mu kanka?
Can gel gel.
Cidden yaptım.
Can gel bekle.
Ee, bir de levyelinin mermisi Batu.
Gel.
Abi dur, adam var abi dur.
Batu bir de. Aa,
Lan oğlum yapım da yok.
Oğlum uzaktan vuracağız.
benim de yok.
Hiçbir şey yok ki lan benim. Hepsi yakınıcı benim.
Tamam. Şimdi bana e, pompalı mermisi bulan atabilir mi acaba?
Ben
Bir
Tamam bende var.
birazını atabilirim.
de Fatih. Bir de Fatih.
Oğlum bir dakika kanka.
Al attım biraz.
Aa sağ ol Batu. Aa Batu sen bu kadar kiti ne ara topladın?
Yarısını attım sana işte.
Şu X P'yi alacağım.
Dur kanka ben de geliyorum.
Oğlum bu X P sadece bende gözükmüyor mu?
Nerede oğlum?
Burada X P var mı?
He. Yo.
Ya bende
İşte bende var.
Evet.
gözükmüyor. Ben almıştım onu.
Ben aldım.
Ben aldım.
Ben de aldım.
Ben almıştım önceden onu.
He. Lan gözüküyormuş.
Aha, kanka bana altı bin kanka bana altı bin beş yüz gözüküyor.
Çıkalım mı?
altı bin beş yüz. Aa sıkıyor.
Aynen.
Sıkıyor bir yerden sıkıyor.
Ha ben alınca sen de alıyorsun galiba. Değil mi?
Şuradan çıkıyorlar.
Aha.
Ha onu ben isteydim. Neyse.
Hadi al al al.
Arkadan çıkıyorlar.
Tamam. Ama bir dakika kanka, şu an çatışmadayız.
Oğlum ölüyoruz.
Geldik. Batu geldim abi.
Birisini öldürdüm abi ama. Hadi abi. Hadi alırsın. Hadi koçum. İşte bu ya. İşte bu. Benim koçum bu ya.
Yarısını aldın hadi.
Ka kan yapı yap. İkimisi de kurtar, yapı yap.
Oğlum
İşte bu be.
Oğlum ilk kimi dirilteceğim?
Neyse beni dirilt abi, şimdi başladın ya.
Fato.
Fat, Fatih.
Fato sen hemen şey yap. Ben Batuhan'ı diriltiyorum. Ba- e, Fa- Fato sen hemen şey kit bas.
Aynen ama benim kitim başka kitim yok ki abi. O Batuhan senin var mı kitin?
Bende kalkan var. Ben kalkan basarım. Ben kalkan basarım.
Aynen dışarıda bir sürü adam var.
Bir tane de büyük var. Buna da basıyorum.
Nerede adam var? Zaten al.
Şurada adam. Abi şurada adam var. Gelin gelin. Burada adam var. Fondip basıyor adam.
Bir tane mi? Kaç tane oğlum?
Fondip bastı. Bir tane kanka bu arada seviye atladım. Helal olsun yok mu?
Helal. Helal.
Kırın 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 kırın.
Kırın kırın kırın. Aa adam.
Tamam. Bu da aldı.
Abi bunun bir tane daha şeyi var ha.
Ben aldım. Ben bunu alacağım.
Dur ben şunu alayım ya. Abi ben sabahtan beri tabancayla geziyorum.
Abi burada kalkan var. İsteyen alsın.
Ben al be- benim ka- tamam kanka.
Ee, fazladan medkit'in var mı Fatih?
Siz için isterseniz.
Fatih fazladan medkit'in
Tamam ben de adam da aldım.
Abi adamların iyi rutu var mı?
Abi ben o kalkanı alayım.
Adamların iyi rutu var mıymış?
Var.
Fatih fazladan kalkanın var mı?
Ne?
Varsa verir misin?
Kanka şurada vardı da onun canlı işte.
O şey var mı?
Burada bir vardı.
Ee, aa medkit, medkit yanlış söyledim. Medkit var mı sende?
Medkit dediği Fatih.
Tamam medkit var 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 gel.
He, Fatih Medkit'in ne olduğunu
Ya da can bas.
Batuhan gel.
biliyormuş. Abi ben balık tutacağım. Bir profesyonel balık oltası var.
Can basacak.
Başka bir şeye ihtiyacın var mı Batu?
Tamam sen balık tut. Yok şu anlık iyi.
Ha, tamam. Ay ne çıkacak? Lan oğlum.
Oğlum niye balık gelmiyor lan?
Bir versene kanka. <laughs> İstersen ben tutayım.
Aa, gel.
Oğlum ben ver.
Oğlum Fatih. Fatih dur. Yanlış tuşa bastım, kusura bakma. Al sen şunu bir.
Bak kanka. Böyle atacaksın tamam mı?
Fatih av hedefi oldum. Fatih av hedefi oldum.
Böyle tutacaksın abi. Bak bir tane geldi. Başka. Lan dur.
Ben seni korumam lazım.
Av Ben de kırmam lazım.
Aa bak mavi balık. Tamam ben bunu yiyebilir miyim?
Evet.
Benim çünkü kalkanım var.
Ve istediğinizi yapın. Benim zaten kalkanım full.
Başka da yokmuş.
Abi sonra alana gidelim.
Oğlum zaten biz alandayız.
Yani alan birazdan daralacak ya.
Hı. Kanka ben hiç burada biraz daha bir balık tutuyorum. Aa termal balık geldi. Yiyin isterseniz bunu.
Versin abi.
Can şu silahtan Can şu
Yanımda.
Geldim.
silahın mermisi var mı sende?
Ne?
E, hemen geliyorum Fato. Hemen gel.
Ha nerede?
Ay Fato diyorum. Şey bir tane mermi var mı diyor. Geldim hemen Batu.
Burada levyeli var.
Gel şu elimdeki gel elimdeki elimdeki gel.
Ağır taarruz.
Kalkan balığı var. Şş.
Efendim?
E, dur.
Batu gel. Ha şunu alsana.
Tamam bekle geliyorum.
Al.
Ha ben senin için aldım. Gel.
Tamam at. At.
Al kanka.
Neye?
Tamam.
Hayır iki aya gelmek istemiyorum.
Gel şuradan gidelim.
Hadi gidelim abi. Alan gelmeden gidelim.
Aynen. Yoksa sıkıntı olur abi.
Vallahi ben.
Evet abi ya. Var ya şu alana bazen ama neyse ki alanı uzağımıza vermedi.
Aynen.
En azından.
Tamam ben aç değilim. Tamam. Abi denize girin, akıntı var ve akıntı hızlı. Oğlum burada adam vardı sanırım. Tamam.
Varmış.
Kan var. Aynen.
Var mı?
Yakıt biraz az ve yedi yüz doksan bir canı var.
Ve ben de bunu biraz daha düşürdüm.
Ya. Abi dur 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 dur. Heh, o şelaleye gidecektim var ya.
Evet ya cidden her şelaleye gidiyordu az kalsın.
Oğlum sıkıntılı.
Fato sakın çelik...
Lan.
Ana!
Heh, en azından suya düştüm abi. Abi ödüm koptu.
Abi ya!
<laughs> Ödüm koptu abi ya.
Abi var ya şey oldu. Adını unuttum dur. Şey. Val ö tamam.
Ödüm koptu.
Bal He. Abi as bayıldım diye çok korktum abi.
Aynen.
Oğlum yetişemeyiz de.
Çünkü sen benim biricik arkadaşımsın.
<laughs>
Aa pompalı mermisi. Neyse. Uy!
Ama pompalı mermisi istiyorsan
Oğlum
Na
biraz verebilirim.
şansımıza bak lan.
destansı tabanca bulduk biz Batu'yla.
Ben alayım mı?
Oğlum şansa bak.
Ben alsam.
İstersen al.
Ben alacağım abi.
Olur.
İşaretledik hatta.
Yani aç değilim merak etme.
Aynen geldim.
Bak şu silah geri döndü hatta. Bu önceden vardı.
Sonra alana gitsek çünkü alanda değiliz.
Aynen.
Oğlum al, alan yanımıza. Hemen gidelim.
Oğlum kaç tane külçe kazandım bu maç.
Vallahi. Oğlum ikide bir de av hedefi oluyoruz ya. O yüzden kazandık.
Aç şuradan.
Şimdi ben aşağı indim.
Zarar görmeden.
Oğlum Fat ana Fatih.
Aa dur. Abi. Yok yok. Almadım.
Allah.
Abi ikide bir ucuz yırtıyorum.
Oğlum neredesin?
Allah.
Fatih gittim. Fatih gittim. Aha gitmemişim.
Ne oldu lan?
Abi bir şey söyleyeceğim. İki tane kişi kaldı. İki kişi kaldı hadi.
Aynen.
Valla. Valla lan.
Haydi abi be.
Hadi.
Yapabiliriz.
Ay, sen misin lan Fatih? Korktum bir anda. Misin diye sesler geliyor.
Aa, abi şu yapıda olabilirler. Ben bir termal yiyip baksam bir tane var. Gerekli olduğunda kullanırız.
Orada neler var? Dur bakalım.
Fatih kork korkutuyorsun lan sen beni. Ben de önüme çıktın adam sandım seni Fatih.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu yapı çok tehlikeli bir yapı ama. Abi bence biraz da alanı ortalayalım yoksa çok zorluk çekeriz.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Yani ben size söyleyeyim.
Evet ya. Batuhan bir şey söyleyeceğim.
Adamlar bizi o kapatır.
Bu arkamdaki sırtlık var ya.
Hı. Abi
Evet.
Bu bu da PlayStation Plus'ın hediyesi.
botlar var. Oğlum botlar var ya. Gidin gidin abi. Burası yok, burası yok. Oradan uzaklaşın abi, oradan uzaklaşın.
Bot, bot var değil mi?
Kim gitti oraya? Can.
He.
Ya can da sen oğlum botlarla uğraşsan bizi yarım saat.
Oğlum botlardan nefret ediyorum.
Valla ben de
Bir tek sen etmiyorsun. Neyse bir tane kaldı. Hani yarım saatte oğlum? Hani? Hani yarım saat bitmezdi?
Ne bileyim oğlum. Bak şu benim.
Şunu alıyorum.
Dedi ki alayım ben.
Arkadaşlar şu an yine çok yakınız.
Vallahi bu. Bu arada sen sen hala videodasın değil mi?
Tamam şu anda biraz da şöyle ortalayalım. Evet.
Var var ya Batuhan şey ee, sen bu turdan sonra çıkmayacaksın değil mi?
Oğlum videoda olduğumu unuttuk lan.
Yine oynay oynarız.
Ya. Oynarız.
Bu, bu arada Batuhan şey biz seninle bir arkadaşlık isteği de kuralım değil mi Fatih?
Aynen.
Evet.
Bu arada o, o sondaki maçta video çekmeyelim. Arkadaşlar yani kusura bakmayın. <laughs> Video çekerken bizim konsantrasyon dağılıyor değil mi? O arada kaç kill?
Ya Fatih bak. Bir kill.
Yok lan ben videodayım gibi hissetmedim.
altı.
Ciddi misin?
Evet. altı killim var.
Yasin abi benim iki kilim olacaktı.
Oğlum adamlar nerede lan?
Aa, adamlar kanka adamlar şurada. Adamlar şu evin oralarda. Evin arkasında bir yerde dikkatli olun.
Orası
Ben
Gördüm.
kalabalık lan.
termal balığı yiyorum mu?
Ha gördüm gördüm. Şu araba var hatta.
Şuradalar.
Bir tane buldum adamın kalkanından.
yirmi iki vurdum. Vay.
Arabayla geliyorlar, dikkatli olun.
Oğlum benim ekran çok kötü oldu. Benim ekran çok kötü oldu. Bir daha termal balık yemeyeceğim.
O- oğlum ne oldu ki?
Oğlum çok siyah oldu. Bu arada ben adamlara...
Radyoda görüntü veriyor. Adamlar sesi vuruyor.
Gelin gelin a- alana doğru gidelim. Abi çıkartmayın adamları. Ç- sakın çıkartmayın.
Oh be. Sonunda geçti.
Sakın bak.
Oğlum.
Çıkış yok adamlara, tamam mı?
Tamam. Tamamdır komutanım.
Adam şurada.
Sıkıyor sıkıyor. Zaten başka bir şey de yapamaz.
Hadi buradan geçirmiyoruz abi. Buradan geçirmemiz lazım.
Hadi. Şuradan geliyor.
Bir tane bayılttım.
Bayıldı. Tamam. İyi.
Ben şuna dalıyorum.
Ve win bitti.
Win! Win geldi! Win geldi!
Win geldi. Win geldi. Win geldi.
Arkadaşlar win geldi. Bunların da nasıl silahları varsa.
Aynen. <laughs> İşte bu. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Videoyu winle bitirdik. Bu win'e bir on like gelir. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşürüz.